Bunun kompozisyonunun gel ötekine şöyle olması lazım. Şu. Şu. Arkadaşlar, bol miktarda pratik yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu tarz etkinlikler pratik yapmaya da bir vesiledir. Kendim adıma söyleyeyim, ben bugün eğer böyle bir etkinlik olmasaydı yani fotoğraf çekmeye çıkmayacaktım. Bir sürü bahane var çünkü. Havanın soğuk olmasından tutun da bir sürü başka şeylere kadar. Ama buradaki yaptığımız çalışmanın bizim fotoğraf hayatımıza çok olumlu katkıları olacağını düşünüyorum ben. Zaten çok yolun başındayız. Hani fotoğraf öğrenme, fotoğraf eğitimi alma adına. Bu tarz etkinlikler fotoğraf çekmeye vesile olduğu için ilk başta iyi değerlendirilmesi lazım. Yani bundan sonraki etkinliklere de mesela bir sonraki etkinlik dışarıda değil, üniversitenin içerisinde olacak bir fotoğraf okuma etkinliği düşünüyoruz, değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü şunun için fotoğraf evet çekiyoruz ama bu fotoğraflar bize göre çok iyi olabilir. Yani benim fotoğraflarım da bana göre çok iyi mesela. Ama mesela benim de fikir aldığım bazı fotoğrafçılar var. Yani onları arıyorum, birkaç fotoğrafımı gönderiyorum, hani düşüncelerini alıyorum. Yahut da onların yorumlarını almaya çalışıyorum. Neden? Çünkü farklı bir gözün baktığı açıdan olaylara bakma adına, farklı bir gözün gördüğü şeyi hissetme adına bu faydalı bir şeydir. Onun için de bir okuma etkinliği, fotoğraf okuma etkinliği yapacağız. Oraya da ben bugün çektiğiniz yahut da daha önce çektiğiniz fotoğrafları zaten duyurusu da yapılacak sanıyorum pazartesi günü. Getirmenizi isterim. Hani şöyle bir kaygı yok, öyle düşünmeyin ya işte fotoğrafımız çok kötü, hoca bunu yerden yere vuracak, rezil olacağız falan diye bir şey yok.